Merhaba arkadaşlar. Şimdi biraz önce Dremel'le basit şekilde taşımızı nasıl işleriz onu gördük. Şimdi size bir püf noktası daha veriyorum. Evdeyiz, canımız sıkılıyor, karantina zamanı, taşlara merakımız var. Ne yapabilirim? Siz de taş işleyebilirsiniz arkadaşlar. Taşınızı basitçe şekillendirdikten sonra atıyorum bu örnek yani. Şuradan alalım. Bir taş yaptınız. Biraz önce anlattığım şekilde zımparaladınız taşınızı. Şimdi ne yapacağız? Eğer imkanımız varsa bakın şöyle basit bir el matkabı alıyoruz. üç bin devir olsun. Ve ucuna parlatıcı, şu cırt cırtlı dediklerimiz var ya, bunlardan bir aparat satılıyorlar yani. Ve zımpara kağıtlarımız. Bunlar da satılıyorlar arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Basitçe bu kaçmış gritimiz? Şuradan bakın iki yüz yirmi grit yapıştırıyoruz. Yalnız dönüş istikametini iyi ayarlayın. Bakın fırlamasın. Size bir tavsiyem de matkabınızı şu şekilde sabitleyin kelepçelerle. Sabitleyiniz. Bakın. Kendinize dikkat edin. Bu sadece görsel, size göstermek için. Siz böyle yapmayın. iki yüz yirmi kum var. Taşımızı ıslıyoruz. Ve kullanıyoruz. Gelelim bir diğer örneğimize. Bu kağıtlarınızı üç bine kadar bulabiliyorsanız zımpara kağıtlarınızı kullanın. Taşımız bu şekilde parlayacak. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Biraz önce gösterdiğim şekilde sakın yapmıyoruz. Sadece sizin için, anlayabilmeniz için gösterdim. Bu en kolay yoludur. Matkabımızı bir yere sabitliyoruz. Yalnız hava almasına dikkat ediyoruz. Suyla kesinlikle bu bölüm temas etmiyor. Eğer mümkünse uzun şaft kullanıyorsunuz. Uzun şaft. Bunu aynı zamanda eğer uzun şaft kullanırsanız, bakın arkadaşlar, eğer uzun şaft kullanırsanız bir su kabına yakın şu şekilde uzun bir şaftla aynı matkabınızı küçük elmas kesiciyi, biraz kırılmış benimki, elmas kesicinizi bağlıyorsunuz şu şekilde. Tabi şaftınızın uzun olması şartıyla suya değecek şekilde bir düzenek hazırlıyorsunuz ve böylece taşınızı da çok rahat kesebiliyorsunuz. İşte size hani o binlerce liralık makineler şunlar bunlar deniyor ya, o kadar da önemli değil arkadaşlar. Yeter ki içinizde istek olsun. Buyurun. Size başarılar diliyorum. Aynı zamanda e-mail adresim var. Yazın. Vaktim olduğunca ben size dönerim. Kolay gelsin.